Selam dostum, ben Ecem. Eğer küçük YouTube üreticisiysen veya YouTube'a başlamak istiyorsan veya gerçekten bu YouTube'da küçük yaratı-, üretici olan bir kişinin deneyimlerini görsem de ilham alsam ya da nasılmış onu görsem, ben bunları yaşıyorum, acaba yalnız mıyım? Başkası da benim gibi şeyler yaşıyor mu? Bunları merak ediyorsan bu video senin için. Ben kimim? Ben Ecem. Küçük bir <laughs> YouTube üreticisiyim. Birçok üretici gibi ve yaklaşık dört yıl önce bir YouTube kanalı açmıştım. Ona zaten derinliklerine gireriz. O YouTube kanalını büyük bir emek verdikten sonra ve çok güzel bir seri hazırladıktan sonra bazı hayat koşulları sebebiyle devam edemedim. Sonra yaklaşık dört ay önce ya da beş hobim olan mitolojik hikayeler, böyle mitolojiyle ilgili bir kanal açayım dedim. Hem kendim için iyi olur hem başkaları için. Beni çok heyecanlandırdı. Özellikle teknolojinin de gelişmesiyle harika fırsatlar var dedim. Hem sevdiğim şeyi hem hobimi gerçekleştireceğim dedim. Yaşasın. <laughs> Ve, e, ilk önce ilk videolarımda yapay zeka ile seslendirme yaptım. Mitoloji için zaten resimleri yapay zeka ile yaptım. Ama aşırı emek verdim ve videolarda şunu fark ettim. Birçok üretici de bunu fark etmiştir belki, bence. Ya da değildir. <laughs> Bana fikrinizi yazın. Bu arada ben bir sohbet videosu olmak istediğim için çayımı aldım. Eğer istersen sen de gel. <laughs> Al gel. Yani bu videoda açıkçası kendi deneyimlerimi paylaşıp sana belki de yalnız olmadığını hissettirmek ya da başka birinin tecrübelerini görmek hoşuna gider diye çekiyorum. Bu videoda benim açıkçası hani izlenme kaygım, işte hook, ııı, kaygım, yani, e, bilmeyenler için izleyiciyi ilk otuz saniyede tutmak için bayağı bir kafa patlatıyorsun, <laughs> öyle anlatayım. Onun için beş bin kez falan düşünüyorsun. Ben kendi videolarımda her hafta yaptığım bir şey. Yani bütün bunlardan yoruldum ben açıkçası ama ve bunlardan yorulmuşken buna benzer bir kanal aradım. Kendi tecrübelerini çeken, em, dokümanlayan, belki yıllar sonra benim bakıp bak ben bunu yaşamışım, bunları yapmışım, bu zorlukla bu şekilde başa çıkmışım, YouTube böyleymiş diyebileceğim, başka birinin yararlanabileceği olmayan bir şey yapmak istedim. Yani hem bana hem de izleyen YouTube <laughs> üreticilerine küçük, e, özellikle ya da YouTube'a başlamak isteyenlere ve kafası çok karışık olan kesime. Ben de onlardan <laughs> biriyim. Yani tabii ki kafamın net olduğu noktalar var, karışık olduğu noktalar var. Bazen çok iyi oluyor. Bir gün diyorum ki ben kesin patlayacağım, süper olacak, süper para kazanacağım. Ondan sonra şey fark ediyorum. Aslında çok da kolay değil. Reklamlardan zaten kazanmak çok zor. Ama belki bunu kişisel markam için, işte ileride kuracağım iş için kullanırım.
Ama belki de reklamlardan kazanmak kolaydır. Yani bütün bunlar aklımdan geçiyor ve bunları aslında geçerken dokümante etmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu arada yüzde yüz doğru Türkçe konuşmayabilirim şu an. Spiker modunda olmayabilirim. Eğer bu seni rahatsız ediyorsa devam etmene de gerek yok izlemeye. Eee, ama etmiyorsa, önemli olan içtenlikse, birinin yaşadığı deneyimleri kendin yaşamadan görmekse ki bence bu çok değerli. Keşke bunun gibi başka kanallar olsa da insanların gün gün, an an yaşadıkları şeyleri görebilsek yani. Belki sen de yaparsın <chuckles> ve bana yazarsın yorumlarda. Dediğim gibi birbirimize destek oluruz. Neyse, yani demek istediğim bu kanal tamamen sohbet amaçlı ve benim arada videolar çekip yaşadıklarımı anlatacağım, başa çıkma, eee, şeylerimi anlatacağım, tecrübelerimi. Ama kesinlikle kusursuz bir şey vaat etmediğim. Yani çünkü zaten iki tane YouTube kanalım var şu anda. Onun montajıdır, işte, eee, script'ini, metnini yazmaktır, ondan sonra ince ayarlarıdır, işte S E O'sudur. Gerçekten o kadar yoruldum ki ve o kadar bir şeyleri script'lemek, yazmak, işte çok mükemmel olma baskısı o kadar zor ki <chuckles> bazen. Bunu yaşayan eminim izleyenlerden yaşayanlar vardır. Çünkü çok benzer ş- şeyler yaşadığımızı düşünüyorum. Yorular- yorumlarda da görüyorum. YouTube bazen duygusal olarak gerçekten zor. Özellikle bütün bunları yaparken sonrasında bir yararı olup olmayacağını bilememek ama büyük YouTuber'lar diyor ki oluyor, <chuckles> devam edin. Benim de takip ettiğim birçok YouTuber var. Büyük YouTuber tabii ki. Hepsinin, eee, tavsiyelerini yerli yabancı, hepsinin tavsiyelerini göz önüne almaya çalışıyorum. Filtreden geçirip kendi kanalımda deniyorum, hani mantıklı bulursam. Ama bu şeyde, bu yolculukta duygusal destek ve duygusal yaşadıklarıyla ilgili bir şey yapan Türkçe bir kanal bulamadım ben açıkçası. Varsa yorumlara yazın, ben de bakayım yani güzel olur. Yabancı dün bir tane video çok hoşuma gitti. İsteyenlere, eee, şeyde gönderirim, linkini de. O kadar güzel anlattı ki yaşadıklarını. Tam dosyada bakın size şunu anlatayım ve sonrasında da çok uzamayacağım çünkü bir çahve kayve- kahve çay molası. <chuckles> Hepimizin zamanı değerli, hepimiz uğraşıyoruz ama bu çok önemli ve şimdi çayımızı açıyoruz. Evet, şöyle, o kadar çok hoşuma gitti ki yani kanal yaşadıklarını, kötü yorumlarda duygusal olarak nasıl zorlandığını, nasıl başa çıktığını, bunları çok güzel anlattı. Benim çok hoşuma gitti. Şunu söyledi, yani internette gelen yorumlardan, emm, öncelikle eleştiri olan, gere- geçerli eleştiri olan ve geçerli olmayan eleştirileri ve daha çok troll olan ş- şeyleri, emm, yöntem, hani eleştirileri, yorumları, insanların nefret yorumlarını, bunları, eee, ayrıştırmanın yöntemlerini gösterdi. Dediğim gibi isteyen için o videoyu atarım. İsterseniz ben de hani kendi bakış açımla anlatırım. Yani bu hem sizin için, senin için dostum <chuckles> hem de benim için, eee, bence bir destek, duygusal destek, içimizi boşaltmak için, birbirimize destek olmak için bir fırsat. Tabii ki sana, tabii ki sana göre değilse kalmana gerek yok, beğenmene gerek yok, abone olmana gerek yok. Ama eğer sana göreyse, sen de benim gibiysen, benim gibi sana iyi geleceğini düşünüyorsan gel katıl aramıza. Hani kaç kişi oluruz bilmiyorum. Belki az kişi, belki çok kişi. Ama bunu bir deney olarak görelim. Umarım hani bu kanal hepimiz için yararlı olur. Benim yaşadıklarımdan başkalarının aktif olarak YouTube'da olmaya çalışan, büyümeye çalışan birinin yaşadıklarını anlatan bir video serisi gibi olur. Fikirlerin varsa onu da söyleyebilirsin. Elimden geldiğince, sınırlarım el verdiğince onu da yaparım. Yani bence bu herkes için yararlı olabilir. <chuckles> Neyse, geri dönüyorum. O YouTube kanalı, eee, kötü yorumları gerçekten hani kişisel almamamız için çok güzel, eee, şeyler söyledi. Yani aslında bir insan, yani onu filtreden geçirdiğin zaman bir insan senin sınırlarını zorlayacak, ımm, şekilde bir yorum yapıyorsa o da aslında senin öğrenebileceğin bir eleştiri değil. Yani mesela benim en son videoma, eee, biri şey dedi, diksiyonum çok kötüymüş. <chuckles> Hani hayatımda ilk kez böyle bir şey duydum. Eee, genel, yani, hani, ö- alçak şey yapmak istemiyorum. Hani, emm, böyle, hani, şu kendi beğenmişlik yapmak istemiyorum ama hani genelde iyi olduğunu söylerler. Ve yani bir sürü, ııı, hani o kadar öyle yazmış ki sanki jüri üyesi gibi <chuckles> gerçekten. Ve bu beni, eee, diğer tabii ki videoyla ilgili eleştirilerini anlıyorum. Video zaten çekme konusunda uzman değilim. Bunu ben öğreniyorum. Bunu yapa yapa öğreniyorum ve kötü yorum, iyi yorumlar geliyor, kötü yorumlar geliyor arada. Ama kişinin gerçekten yani mantıklı olmayan yorumlar, bazen böyle troll ya da nefret yorumları insanı çok etkileyebiliyor. Yani ve gelebiliyor gerçekten. Hani onun aslında benimle ilgili olmadığını anlamak, bunun üzerine düşünmek benim bir sonraki videoyu yaparken, yani bugün bir tane başka bir video üzerine uğraşıyorum. Ya acaba iyi mi tek diksiyonum, acaba şey miyim? Hani bunu düşünmemi engelleyen bir şey ve bu bana çok iyi geliyor. Yani bir insan eğer mantık çerçevesinde, yani bunu benim A arkadaşıma söyleseydi, benim olduğum, hani ba- benim özelliklerime sahip, ne kadar mantıklı bulurdum? Bunu bu şekilde düşünüp mantıksız bulmadığım noktaları kendi üzerime almayıp o kişinin kendi özelliği deyip aşmayı öğrendim dün ve bu da bugünkü <chuckles> eee, videodaki Öğrendiğim, küçük bir YouTuber olarak öğrendiğim derslerden bir tanesi olsun. Senin de varsa öğrendiğin dersler, der, aynen dersler. <chuckles> Eee, bu videoyu öğrendiğin dersler. Hani bu videoyu montajlamayacağım doğal olması için. Eee, umarım bu şekilde güzel olur. Emm, sen de aşağıda paylaşabilirsin, içini dökebilirsin, <chuckles> aklındakileri yazabilirsin. Yani ilk kez, emm, şu an gerçekten bundan dolayı çok mutluyum. Eee, ne bir hook derdi, izleyici otuz saniyede, ııı, videoda tutma, işte ne bir önceden aşırı bir hazırlık yapmadan ama insanlara gerçekten yararlı olabilecek bir şey yapıyor olduğumu düşünüyorum. Umarım da böyledir. Böyleyse devam ederiz. Etm- ol değilse de etmeyiz. <chuckles> Yani sonuçta bunun bu bir maddi şey ya da izlenme kaygısı, ııı, yapılarak bir, eee, yapılmış bir YouTube videosu değil. Dediğim gibi eğer sana da ilham verdiyse sen de yap, benimle paylaş. <chuckles> Ben yani, hani, ama benim videolarıma devam etmek istiyorsan, hani, ben çektikçe ki umarım devam ederim. <chuckles> Eee, yorum yap, beğen, abone ol, ne bileyim, bana da destek ol. <chuckles> Böylece birbirimize destek olalım diye bir çağrıda buluyor bulunuyorum sevgili arkadaşım. Beni diğer kanallardan da yaptığım kanallardan da tanıyorsan da selam gönderiyorum. Emm, yani zaten iki tane kanal, kanallar derken <chuckles> on beş tane gibi olmasın. Çünkü bir yandan da kendi hayatım da var tabii. Onda da şu an acayip zorlanıyorum. Hani çünkü YouTube beynimde bir şey gibi, virüs gibi sürekli kendiyle ilgili bir şeyler yaptırmaya çalışıyor ve hayatımın geri kalanı çok zorlanmış bir, ııı, zorlanmakta yani şu anda. Gerekli olan şeyleri son dakikada yapıyorum falan. Buna da çözüm arıyorum. Bulacağım inşallah. Buldukça da burada paylaşırım. Benim gibi hisseden varsa yazın aşağı. Bu yani en azından yalnız olmadığımı bilirim. Yani bu zaten bu <unintelligible> eee, YouTube videosu da belki bunlardan bir şey. Zamanla ilerlememi, duygusal olarak yani, eee, bununla daha iyi başa çıkabildiğimi görmek istiyorum. Sizi de görmek bir umut kaynağı olur diye düşünüyorum sana da arkadaşım. Arada siz diyorum ama tek kişiye konuş- ya ben arkadaşıma konuşuyormuş gibi konuşmak istiyorum. Bu videoyu kendim dinlerken kendime ko- konuşuyormuş gibi konuşmak istiyorum. Yani başından belki de bir üç ay sonra başa çıkmakla, YouTube'u, ö- eee, YouTube'un zorluklarıyla motive bir olarak devam etmekle, işte inişlerini çıkışlarını, eee, daha iyi çözebilmekle, şey olarak, hani duygusal olarak ya da demotive ya da çok motive <chuckles> olmakla ilgili. Ne bileyim, yani bunun, eee, bunu kayıt altına almanın, bu süreci hem benim için hem de aaa, senin için yararlı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü bu yok. Yani gerçekten özellikle günümüzün, yani umarım vardır, ben ama bilmiyorum. <chuckles> Günümüzün izlen- izlenme kaygısıyla yapılan YouTube videoları ki çok normal. Ben de aynı şeyleri diğer <chuckles> iki kanalımda yapıyorum. Ama bu insanları gerçek olmaktan uzaklaştırıyor. Yani bu bir gerçek. Mesela "Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz." diye giremiyorsun artık. Yani girdiğin an insanları o merakını tetiklemediğin için bitti. <chuckles> Hani Tabii ki bir video, en önemli şeylerden biri videonun karşıdaki kişiye, emm, yarar sağlaması. Ama günümüzde biraz, hani, bu yararı sağladığını anlatmak için insanlara bazı, eee, özellikle çok rekabetli bir, eee, nişteysen, eee, bazı şeyler var, hani, eee, oyunun kuralları var diyelim anladığım kadarıyla. Hani, o sebeple, eee, bu çok gerç insanların, en candan insanların bile gerçek olmasını bence engelliyor. O sebep yani ve bunun da eksikliğini ben kendim bir YouTube kullanıcısı, YouTube'a başlamaya, onda devam etmeye, onda başarılı olmaya ya da hayatımdaki başka şeylerde kullanmak isteyen biri olarak hani, böyle bir şeyin ihtiyaç böyle bir şeye ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. <chuckles> Ben kendim de izleyeceğim videolarımı. Eğer, hani, fikirlerini de duymak isterim senin ama lütfen gerçekten hem benim hem başkasının kanalına lütfen mümkün olduğunca pozitif <chuckles> ya da eğer hoşuna gitmeyen ya da giden bir şey varsa yapıcı bir şekilde söyle. Çünkü o karşıdaki insan da bir insan, yani onu okuyor. O gün o kötü yorumu duyduğunda haksız, o kadar uğraştıktan sonra, emek verdikten sonra, içini açtıktan sonra, duvarlarını indirdikten sonra o yorumu dinlemek insana gerçekten çok koyabiliyor. O yüzden ricam, yani, bunun gönüllü yapılan bir şey olduğunu unutmaman ve yorumlarını ona göre, eee, şey yapman. Bunu yapacağını biliyorum zaten benim gibi birçok insanın izleyeceğini biliyorum. Sadece ne olur ne olmaz insan bazen unutabiliyor. Sanki karşıdaki robotmuş gibi gelebiliyor. O yüzden bir hatırlatayım dedim. Tan buraya kadar izlediğin için çok teşekkür ederim. Tanıştığıma çok memnun oldum. Umarım sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.